Merhabalar, Nefistarifler kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere aşırı pratik, çok kolay, özellikle hamur işi yapmaktan korkan arkadaşlar için mükemmel bir tarifim var. Gördüğünüz gibi ilk resimdeki gibi e, buzluk poşetinde hamur yoğuracağız. Evet, yanlış duymadınız. Buzluk poşetinde el değmeden hamur yoğuracağız ve pufidik pufidik böyle aşırı yumuşak bir poğaça elde edeceğiz. Dilerseniz geçelim malzemelere. Dediğim gibi sadece bir buzluk poşetine ihtiyacımız var. Bu şekilde. Orta boy, hafif böyle kalın olanlar daha iyi olur. Patlama riski olmaz yani. Bu şekilde bir buzluk poşetim var. Daha sonra hamurumuz için gerekli malzemeler: bir çay bardağı ılık süt, bir çay bardağı ılık su, bir çay bardağı sıvı yağ, iki yemek kaşığı şeker, bir dolu çay kaşığı tuz, bir adet yumurta. Akını hamuruna koyacağız. Sarısını üzerine sürmek için ayırıyoruz ve bir paket kuru maya ihtiyacımız var. Bu şekilde. Ve un daha sonra ne kadar kullandığımı sizlere söyleyeceğim videonun devamında. Şimdi ilk önce poşetimizi böyle kenarlarını hafif katlayarak hazır hale getiriyoruz ve sıvı malzemeleri içine döküyoruz sırasıyla. Önce suyumuzu, sütümüzü, sıvı yağı. Şimdi şekerimi ilave ediyorum. Tuzu daha sonra un ilave etmeye başlayınca ilave edeceğim. Yumurta akımı ilave ettim ve şimdi bir paket olan toz mayamı da ilave edip böyle elimle hafif sallayarak, karıştırarak karışmasını sağlayacağım. Zaten inanılmaz şekilde kolay ve nasıl yapıldığını görünce sizler bile hayret içinde kalacaksınız. Çok pratik, çok kolaylık sağlıyor aslında. İnanın beş yaşındaki bir çocuk bile yapabilir bunu. Gördüğünüz gibi sadece elimizle böyle hafif sallayarak karıştırıyoruz sıvı malzemeleri şeker ve maya ile birlikte. Bu kısımları özellikle hızlandırmadım. Yani görün istedim. Gerçek zaman olarak nasıl bir sürede yapıldığını görmeniz için. Bu şekilde oldu bile gördüğünüz gibi. Şimdi tekrar böyle poşetin ağzını katlayarak açıyorum. İçerisine ilk başta bir su bardağı unumu ekliyorum. Onun üzerine bir dolu çay kaşığı tuzumu ilave ediyorum. Ve tekrar bir su bardağı daha un ilave ediyorum. Yani toplamda şu an için iki su bardağı un ilave etmiş oldum. Bunları güzelce bir böyle yine aynı az önceki yöntemle böyle hafif sıkarak karıştırıyorum.
Yine dediğim gibi hızlandırmadım bu kısımları. Yani kolay bir şekilde karıştığını gerçekten e, şaşırarak yapacaksınız. Nasıl bu kadar olabilir diye yani hayretler içinde kalacaksınız. Şimdi üçüncü bardağımı da ilave ettim. Hamurumuz e, olması gereken kıvam arkadaşlar kesinlikle aşırı böyle yumuşak, biraz ele yapışkan bir kıvam olması gerekiyor. Yani olmadı diye sürekli un ilave etmeyin. Ben bu verdiğim ölçülerle toplamda üç buçuk su bardağı un kullandım. Buna dikkat edin. Yani sert bir hamur yaparsanız en baştan piştikten sonra da ma- maalesef poğaçanız sert olur. Yani yumuşak olmaz. Güzel yumuşacık bir poğaçanın püf noktası, en önemli püf noktası bence hamurudur. Hamuru yumuşak tutarsanız kesinlikle poğaçanız olmuş demektir. Gördüğünüz gibi bilmiyorum fark eder misiniz ama e, hamurum olmaya başladı. Şu an size göstermek istiyorum. üç su bardağı un var bu şu an içerisinde. Bu hali benim için daha bayağı cıvık, yani şekil vermekte zorlanabiliriz. Yarım su bardağı daha un ayırdım. Yani dediğim gibi toplamda üç buçuk su bardağı kullandım. Ama o yarım su bardağımı azar azar ilave ettim. Gerektikçe ilave ettim. Toplamda üç buçuk su bardağı un kullanmış oldum. Ve böyle elinizle sıktıkça fark edeceksiniz ki hamur poşetten ayrılmaya başlıyor. Yani o kıvama geldiği zaman bilin ki hamurunuz oldu. Hamurdan ayrılıyor, hamur poşetten ayrılıyor, yani yapışmıyor. Oysa gayet yumuşak bir hamur, yani gör, göreceksiniz birazdan kıvamını. Ele yapışan bir kıvamı var. Gördüğünüz gibi umarım anlaşabilir. Yani göstermeye çalıştım sizlere. Hamurdan ayrılıyor poşet. Gördüğünüz gibi rahatlıkla. Bu şekilde de göstermeye çalışayım sizlere. Ve yine de aşırı yumuşak bir hamur yaptık yani. Hatta böyle hafif ele yapışan bir kıvamı var. Böyle olması gerekiyor. Bu gayet normal. Yani bu şekilde gör, yani yakın çekimle de göstermek istiyorum sizlere. Yumuşacık, hafif ele yapışan bir kıvamı var. Dediğim gibi ben de üç buçuk su bardağı un yeterli geldi. Şimdi poşetin ağzını kapatıyorum. Eğer böyle kapatma yöntemi yoksa yani normal ağzını kapatabilirsiniz klasik yöntemle. Maksat içerisine hava girmesin. Süt ve suyumuzu ılık kullandığımız için zaten çok hızlı bir şekilde mayalanacak. Şimdi bu haliyle mayalanmaya bırakıyorum. Yarım saatte mayalandı bile benim hamurum gördüğünüz gibi. Mayalandığını anlamak da gayet kolay. Böyle göz göz oluyor hamurumuz. Şimdi e, çalışma masamı biraz böyle bir yağladım ben. Kesinlikle un kullanmıyoruz artık. Poşetimden hamurumu döküyorum. Gördüğünüz gibi poşete asla yapışmıyor. Kolaylıkla dökülüyor hamurum. O kadar yumuşak olmasına rağmen.
Şimdi hamurumu topluyorum ilk önce bir elimle. Ben bu poğaçaları çikolatalı yapmayı tercih ettim çocuklara. Ama dilerseniz peynirli veya sade bile yapabilirsiniz. Şimdi bunları bezeye ayırıyorum. Böyle mandalina büyüklüğünde diyelim. Gördüğünüz gibi hamurumuz gayet yumuşak yani. Ellerinizi de yağlayın bu arada. Çünkü hamurumuz yumuşak, ellerinize yapışmasın. Kesinlikle un kullanmayın bu aşamada artık. Bütün bezelerimi hazır hale getirdim. İlk bezemi şöyle elimle hafif bastırarak açıyorum. Dediğim gibi ben çikolata kullandım. Dilerseniz peynir, patates veya sade de yapabilirsiniz. Çocuklar çikolatalı sevdiği için ben bugün çikolatalı yapmayı tercih etmiştim. Ve şimdi bir ucunu kapatıp kapattığım ucu da alta gelecek şekilde kapatıyorum poğaçamı ki üzeri düzgün bir şekilde görünsün. Bu şekilde gördüğünüz gibi poğaçalarım hazır. Hepsini ilk önce hazır ediyorum. Yani dediğim gibi özellikle bu tarifi hamur işi yapmaya çekinen arkadaşlar mutlaka ama mutlaka denemeli. Yani gerçekten çok kolaylık, çok pratik, hiç zaman almayan bir tarif. Kesinlikle gözünüzde büyütmeyin arkadaşlar. Mutlaka denemenizi istediğim tariflerden yine birisi. Ve denerseniz, dilerseniz bana e, yaptığınız tariflerimi Instagram sayfasından gönderebilirsiniz mesaj olarak. Ben de kimler tariflerimi deniyormuş görmek, bilmek isterim açıkçası büyük bir memnuniyetle. Ee, Instagram sayfamın linkini açıklamalar kısmına bırakacağım. İsteyenler oraya tıklayıp abone olabilir. Ben ilk önce kelepçeli kalıbıma yerleştirdim hamurlarımı ama e, kelepçeli kalıbım küçük geldi. yirmi altı santimlik kalıptı. Daha sonra otuz iki santimlik olana yerleştirdim ve tam denk geldi. Siz normal küçük fırın tepsisine de yerleştirebilirsiniz. Ben hepsini böyle yan yan dizmeyi tercih ettim. Bu şekilde şimdi üzerlerini örtüp ve on beş dakika tepsi mayası yapmasını sağlıyorum. Kabardı bile gördüğünüz gibi. Fırınımı da iki yüz dereceye açtım, ısınıyor. Ayırmış olduğum yumurta sarısını üzerine nazik bir şekilde sürüyoruz. Kesinlikle bastırarak, havasını söndürerek sürmeyin, e, yumurtanızı. Çünkü eğer havasını söndürürseniz poğaçanızın bir daha pişerken bile kabarmaz maalesef. Bu aşamada biraz dikkatli olmalısınız. Gayet nazik davranın yani poğaçanıza.
Evet, fırına gitmeye hazır. Dediğim gibi iki yüz derece alt üst ayarda kızarana kadar pişiriyorum. Pişme anında sizlere çektim. Umarım beğenerek izlersiniz. Bu arada kanalıma henüz abone değilseniz abone olabilirsiniz. Yorum ve beğenilerinize ihtiyacım var arkadaşlar. Çünkü sanırım kanalım yeni güncellemelerden dolayı herkese ulaşmıyor. Yani videolarımın herkese ulaşmasını sağla-, sağlamak için sizin yardımınıza, yardımınıza ihtiyacım var açıkçası. O yüzden dediğim gibi kanalıma abone olmayı unutmayın ve paylaşabilirsiniz bu arada. Poğaçam da pişti. Bu arada gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde kızarmış. Fırından çıkınca üzerine bir bez örttüm. Yaklaşık bir beş dakika o şekilde beklettim. Ben sizlere sıcakken hemen göstermek istedim dokusunu. Fırından çıkar çıkmaz bile böyle yumuşacık bir dokusu var. Şimdi göstermek istiyorum sizlere. Kenarları hafif yapışmış. Onları da bir bıçak yardımıyla ayırdım tepsimden. Hem görüntüsü hem lezzeti hem kıvamı, dokusu tam yerinde bir tarif arkadaşlar. Şimdi sizlere yakın çekimle dokusunu, kıvamını göstermek istiyorum. Aşırı yumuşak ve şu an fırından çıkalı bir beş dakika ancak oldu arkadaşlar. Yani çok sıcak vaziyetteydi. Ona rağmen hiç hamurlaşma yok. Şimdi göreceksiniz. Kırmadan göstermek istedim sizlere. O yüzden nazik bir şekilde davranıyorum ve dediğim gibi çok sıcak. Nasıl tel tel olduğunu görüyorsunuz. Elim yandı resmen sizlere göstereceğim diye ama inanın sonucuna değer. Kesinlikle ama kesinlikle denemelisiniz. Böyle yumuşaklık, böyle kolaylık yok diyorum. Çok kurtarıcı bir tarif. Mutlaka ama mutlaka denemelisiniz. Dediğim gibi kanalıma desteğinizi bekliyorum. Sizler sayesinde kanalım daha çok kişiye ulaşacağından eminim. Şimdiye kadar hep yanımdaydınız. Sonsuz teşekkürler zaten herkese. İyi ki varsınız diyorum ve lütfen tekrar desteğinizi görmek istiyorum diyerek videomu sonlandırmak istiyorum. Ee, şimdiden yapıp yiyecek olan arkadaşlara afiyet olsun diyorum. Bir dahaki tarifte, bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.